Basın ve sosyal medya platformlarını üç aylık faaliyet bilgilendirme toplantısında Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, otuz Ağustos İş Merkezi'nde yapılacak olan Kütahya halkının ucuz, kaliteli yemek yemesi için yeni kent lokantasının nasıl olacağı hakkında bilgiler. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz, duymayan kalmasın, paylaşınız. Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, Kahveciler Odası, Lokantacılar Odası'na bağlı esnafımızın kar etmesini engellememek, zarara uğramamasını göz önünde tutarak Kütahya halkının ucuz, kaliteli yemek yemesi için ilki cumartesi pazarın orada açılan kent lokantasında yapılan uygulama gibi otuz Ağustos İş Merkezi'nde her gün sadece beş yüz altı yüz kişilik ucuz yemek hizmeti vereceklerini, kent kahvesi ise otuz Ağustos İş Merkezi'nde olmayacak, açılmayacak. Çünkü otuz Ağustos İş Merkezi etrafında kahvehanelerin, çay ocaklarının bulunduğu için halkın üç T L'ye çay içebileceği hizmet olan kent kahvesi açmayacaklarını, yine aynı şekilde otuz Ağustos İş Merkezi etrafında lokantacılar odasına bağlı lokantacı esnafının bulunduğu için ve lokantacı esnafının kar etmesine engel olmamak, zarar etmesinin önüne geçmek için Kütahya halkının ucuz, kaliteli yemek yemesi için sadece beş yüz altı yüz kişilik kent lokantasında halka ucuz yemek hizmetini otuz Ağustos İş Merkezi'nde vereceklerini, açılışında Kasım ayında yapılacağını ifade etti. Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci ayrıca şunları söyledi.
İkincisini Kasım ayı itibariyle orada açacağız dedik. Kapasitesini de aynı şekilde kurguluyoruz. Bu sayı az değil mi dediniz? Bu sayı şimdi şöyle, Kütahya'da üç yüz yirmi dört tane lokanta var. Fast food filan e, hariç, düzeltiyorum dahil. Yani onlarla birlikte aperatifler dahil olmak üzere. Şimdi biz hiçbir esnafımız da gelirinin de e, kayba uğramasını istemeyiz ve istemiyoruz da. Ancak asgari ücretin on yedi bin iki lira olduğu bir ortamda, emekli maaşının on iki bin beş yüz lira olduğu düşünüldüğünde garip kesimin orta gelir tuzağı, bu kelimenin, bu cümleyi çok, bu kelimeyi, bu finansal kelimeyi çok iyi bilmek gerekiyor. Orta gelir tuzağına kapılmış pandemi sonrası bir Türkiye'nin sosyal belediyecilikle yerel, yerel yönetim üzerinden desteklenmesi gerekiyor halkın. Biz de bu bağlamda orada ikincisini açmak zorundaydık. O bölgede sadece dört tane lokanta var arkadaşlar. Bir tane fast foodçu, üç tane de lokantası var. Ve o bölge garip kurabanın olduğu bir bölge. Kent kahvesi, orada bir kent kahvesi açmak istemiyorum. Niye? Çünkü orada yine kahveci esnafımız var.
Ben esnafa, esnafa sabotaj yapamam. Sabote edemem. Geliri artsın isterim. Ama oraya gelen insan çay ihtiyacı için aşağıdaki, aşağıdaki esnafa uğrayacak. Ben o bölgeye trafik getiriyorum. İnsan trafiği. Ve trafik orada çok da güzel akacak, merak etmeyin. Oraya çok güzel bir müjde gelecek ve göreceksiniz yakın bir zamanda inşallah. Böylelikle yukarıda karnı doyan aşağıda çayını içsin. Aşağıdan alışverişini yapsın o bölgede.